Her zaman.
Evet. Bu eve auction'a gireceğiz değil mi? Açık arttırmaya gireceğiz. Burası banyosu. Çamaşır makinesi koyarsın. Banyosu. Tuvaleti. Görmüş olduğunuz evin banyosu bu. Burada da ben. Evet, karşıda gar var diye mi artık? Hoşuna mı gitti Mayla? Oğlum. <laughs> Çık lan oradan dışarı. Burada da
Ama bak ben ne yapabilirim.
ne yapıyorsun?
Ben kapatabilirim.
Burası ufak bir oda. Odaları küçük. Ama odaları küçük. Burası mutfak. Arkasında kapı var dışarı çıkan.
O kızda.
Eh? Not start.
What, what
I don't know. twelve o'clock start maybe. Burası ocak. Ocağın değişmesi lazım. Odası. Hi mama. How are you mama?
What the?
How many auction go? <laughs>
比较开嗯。
Hi. Bunlar da burası da bahçesi. Görmüş olduğunuz bahçe. Hmm. Aşağı inelim. Karşıdan bak burası park. Tamam mı? Buradan aşağı inelim. Bitişik ev. Balkonlar büyük. Ön ve arka balkonu büyük. Tamam mı? Bu büyük ihtimalle burayı da kaybedeceğiz. Niye? Çünkü Arap bir sürü Arap var. Bak şu an göstereceğim Araplar alacak böyle yüzde yüz. Çünkü biliyorum buraya ayrı bak, evin altı burası. Boydan boya demir çelikler katmışlar. İşte evi alacaklar büyük ihtimalle onlar. Şu aşörtmenli olan ondan şüpheleniyorum. Bir de arkada gördüğüm Arap'tan şüpheleniyorum. Büyük ihtimalle alacak olanlar. Buradayım oğlum, dışarıdayım. Gel. Ev bu. Hadi bir de çıkıp alalım bakayım. Tekrar çıkalım. Şimdi nedir burada? Ah.
Evimiz bu. Evin içerisi küçük ama ev temiz. Sadece iki üç lamba değişmesi lazım. Bir de ocağı değiştirmen lazım. Ondan sonrası önemli değil. Şu aşağı iki üç oda yapılabilir. Oraya da kiraya ver, verebilirsin. Aa, burada merdivenden çıkak. Görüyorsunuz bir. Yes.
You come on, start.
Ha?
Start, no start. We, we go downstairs.
Dedi ki ne?
Ha?
Dedi ki
You downstairs.
Okay, okay.
eve alabilir.
Tamam, alabilirsin oğlum. Aha. Aha. Tamam. Ah. Okay. You go. Auction başlayacakmış. Gidelim başlatalım bakayım auction'ı. Yani açık artırma başlayacak. Evet. Nerede başlıyor? Where's your mom? Ay hemen. Oo. İşte buralara oda yapılabilir. Bir, iki, üç odalık. Bu, bu, buraya ufak şey ekersin. Veya tamam, okey melek.